Kütahya neden bu ısrar?
Türkiye'de tek bitmeyen, bitirilemeyen şehir hastanesi.
Geçmişte kamu yatırımlarından en çok faydalanan illerden biri olan Kütahya'nın uzun yıllardır hizmet alamadığını vurgulayan İyi Parti Kütahya ikinci sıra milletvekili adayı Seydi Karakuş, siyasi partiler hizmette yarışır. Kütahya her geçen gün geri gidiyor. Biz bize hizmet gelmediği halde neden aynı partide ısrar ediyoruz ifadelerini kullandı. İyi Parti Kütahya Milletvekili adayı Profesör Doktor Seydi Karakuş yaptığı açıklamada son yirmi iki yılda iktidarda olan AK Parti iktidarını eleştiren zehir zemberek konuşma yaptı. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. AK Parti iktidarı ülkeyi yönetmeye devam ederse görünen köy kılavuz istemez, bizzat yaşayarak göreceğiz. on dört Mayıs sonrası, seçim sonrası ekonomik kriz, hayat pahalılığı devam edecek. on dört Mayıs sonrası tüm ürünlere zam yapılmaya devam edecek diyen İyi Parti Kütahya Milletvekili adayı Profesör Doktor Seydi Karakuş, on dört Mayıs'ta halkı sandıkta AK Parti iktidarına ve Cumhur İttifakı'na değil Millet İttifakı'na, İyi Parti'ye oy vermelerini istedi. Türkiye'de Kütahya'nın ilkleri yaşadığını, Kütahya'nın AK Parti iktidarı sayesinde küçülen şehir büyük köy haline gelmiştir. Kütahya başka illere göç veren emekliler şehri haline gelmiştir diyen İyi Parti Kütahya Milletvekili adayı Profesör Doktor Seydi Karakuş, AK Parti iktidarı Kütahya halkını kandırmıştır ve de kandırmaya çalışıyor dedi. Seydi Karakuş yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Jandarma sıcak para akımında çok ciddi otobüsünden yemeğine, onların iaşesinden değişik hizmetleri burada misafirler geldiğinde otellerine kadar Kütahya'ya sıcak para girdisi vardı. Bunu da buradan kaldırdılar ve yerine polis okulu getireceğiz dediler. Hala gelecek. Hastane şu anda Türkiye'de tek bitmeyen, bitirilemeyen şehir hastanesi. Şu anda bütün Kütahya'nın ihtiyacını gören hastane de bizim döneminde yapılmış bir hastanedir. Onunla hizmet vermeye çalışıyor. Daha saymakla bitiremeyeceğimiz Etifor yine o e, tesisleri Kütahya'da biliyorsunuz Türkiye, dünyanın yüzde altmış yedisi Türkiye'de, Türkiye'nin yüzde altmış iki altmış üç oranında bor madenine sahip coğrafyası Kütahya'da. Meclisteyken Maden Komisyonu Başkan Vekiliydim. O bakımdan bu konularda da ciddi bilgilere sahibim. Burada ham maddeyi sadece alıp götürüyorlar. İşleme için Bandırma'ya gitti. altı sıfır milletvekili çıktı arkadaşlar iktidar partisinden. beş sıfır oldu, dört bir oldu. Hiç kimse müdahale etmedi. Gitti. Hızlı tren gelecekti. Kalkınmanın temeli biliyorsunuz yoldur.
Bunlardan biri toplu taşımada hem insan hem yük açısından demir yoludur, deniz yoludur. Biz bu demir yoluna sahip olamadık. İnsanlarımız, çalışanlarımız başkentimize gidip gelme noktasında zamandan kazanma, ekonomik olarak daha iyi olma noktasında demir yolu tercih ediliyor. Hem de güvenlik açısından. Bunu da buradan geçirdiler, yani kaldırdılar. Çevreden Afyon tarafına, Bursa tarafına gidiyor. Gene tali bir şekilde Kütahya mahrum edildi. Eti Gümüş ona keza özelleşti, işçiler gitti. Yani burası bir emekli şehri oldu.